Sayın Milletvekilim ilk gazetesini, Balkan gazetesini çıkarttığında sayfayı ben çizdim. Hürriyet gazetesinde buluştuk. Sayfayı ben oturdum, sayfayı çizdim, mizampajını yaptık ve sonra çok hayırlı bir iş olmuş. O gazete ben gururla izliyorum. Sadece Türkiye'de değil, birçok yerde Balkan dünyasının bizlerin sorunlarını yansıtıyor. Onun için bu da güzel bir şey. Sonra 1 milyon satan gazetelerde de ben görev aldım. O da bir efsanedir. Yani Sabah gazetesinde ben çalıştığımda 1 milyon tirajı vardı. Hürriyet gazetesinde 800 bin tirajı yaşadık. Milliyet gazetesinde 600-650 bin tirajı yaşadık. Bugün bakıyorsunuz en çok satan gazetenin işte bir takım promosyonlarla birlikte 40-50 bin dolayında bir satışı olduğunu görüyoruz. Tabii bu işte çağ teknolojisi, şu bu filan her şey söylenebilir. Ama yine de bir hem bilgiye ulaşım sorunu hem bilgide kalite sorunu yaşanıyor. İşte hepimiz, Hasan sen de yıllarca şeyini yaptın, yöneticiliğini yaptın. Kaç kişi çalışıyordu senin yanında? 52 kişi. Şimdi ne oldu o büro? Yerle yeksan. Ben Milliyet Gazetesi'nde haber müdürüydüm. İşte kocaman bu şeyde hemen buraya yakındır. Milliyet Gazetesi'nde biz 48 kişiydik. Bugün 4 kişi çalışıyor. O da kapanmak üzere. Ben değerli dostumun şeyine katılıyorum, bazı değerlendirmelerine. Gazetecilik can çekişiyor. Yani sadece şimdi kardeşimiz mesela hiçbir toplantıyı biz sonuna kadar bitirmeden ayrılmadık. Konuşmasını yaptı gitti. Halbuki her şey toplantı izlendiği kadar değerlidir. Ve bir değerlendirmenin karşısındaki yeni değerlendirmeler de başka açılımlar sağlar. Onun için dinleyerek, şimdi ben düşünün 79'da gazeteciliğe başladım. O zaman burada Ege Koop kuruldu. Ben gazeteci maaşımla o Ege Koop'a üye olup 25 yaşında, 26 yaşında ev sahibi oldum. Ama bugün bir gazeteci arkadaşım bütün gazeteciler için asgari ücret. Hasan en son bıraktığında 52 kişiden asgari ücret dışında çalışan var mıydı? Çoğu asgari ücret sınırında değil mi?
Tabii bıraktığımızda öyle ama öncesinde
Evet. Öncesinde işte onu anlatıyorum. Yani 1 milyon 800 bin, 600 bin tirajlar gazetecinin ve gazeteciliğin gazetecilik olduğu dönemlerdi. Yani bir yere gittiğiniz zaman NATO Genel Sekreteri o zaman Joseph Luns'tu.
Sen o zaman başlamamıştın herhalde daha, değil mi gazeteciliğe? 80, 81, 80 o yıllar. Ben Fransızca da biliyorum. Joseph Luz geldiğinde Fransızca bir soru sorarak gençlik yıllarında daha 21-22 yaşında haber atlattığım günleri hatırlıyorum. Ve hakikaten cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar, liderler, çeşitli kişiler bu gazetecilikle kendilerini geliştirdiler. Gazetecilerin yaklaşımıyla işte önemli şeyler oldu. Ama sonra maalesef gazetecilik Anadolu'dan başlayarak büyük bir darbe yedi. Bugün devletimizin çeşitli katkıları var. Yine elbette işte İletişim Başkanlığı başka yerlerde özellikle bu konuda çabalar sarf ediliyor ama bunun temel felsefesi Anadolu'daki gazeteciliğin güçlendirilmesinden geçiyor. Birincisi bu. İki, ben yine işte 80'li yıllardan itibaren hep gazeteci oldum, milletvekili oldum, işte bakan oldum, bıraktım, tekrar gazetecilik yaptım işte. Tekrar belediye başkanı oldum, bıraktım, tekrar. Yani başka bir işim hiçbir zaman olmadı. Ama şunu net olarak söyleyebiliyorum ki yani Balkanlara gittiğimizde Mehmet Emin Aga o zaman Yunanistan'da müftü, seçilmiş müftü, orada zulüme uğruyordu. Biz gazeteciler, milletvekilleri 18 saat karayolundan gidip Mehmet Emin Aga'nın böyle o duruşmada cüsseli, tanıyan mutlaka vardır, İskeçe müftüsü, böyle cüsseli şey bir insandı. Şöyle arkadan arkadan şöyle dönerdi, bizi gördüğü zaman gazetecisiyle, siyasetçisiyle gözyaşı dökerdi ve mutlu olurdu. Ha bak, benim vekilim, benim gazetecim arkamda. Şimdi bugün yapılması gereken, onun için Sayın Vekilimi kutluyorum, güzel bir şey ama bu sesi her yere yankılatmamız lazım. Yani Balkanlarda bugün bütün gazetelerin, gerekirse devlet yani başka şeylere harcama yapmasına gerek yok ama Balkanlarda her yerde Anadolu Ajansı sadece değil ama bütün gazetelerin eskiden vardı. Atina'da vardı, Sofya'da vardı, işte Bükreş'te vardı, Saraybosna'da vardı, Üsküp'te vardı. Şimdi bunlar büyük ölçüde unutuldu. Oralarda mutlaka gazetecilere, bir gazeteye işte belli imtiyazlar sanır ya kardeşim, Balkanlar bizim çünkü en büyük değerimiz, Balkanlar en büyük gücümüz. Ulu Önder Atatürk'ten bize yansıyan en büyük güç ve bugün Türkiye'nin neresine bakarsanız bakın Balkan dünyasının, Balkan insanının izine tanık oluyorsunuz. O zaman bunun karşılığı da o olmalı. Yani Bosna'da büyük soykırım yaşanırken işte biz gittik, Allah nasip etti. Ben şeyden sonra hiç unutmadığım anılardan bir tanesi odur. Saraybosna Üniversitesi'ne davet ettiler. Ben o zaman Meclis İdare Amiriyim. Yıldırım Bey rahmetli Akbulut başkandı, bana rica etti. Ben meclisi temsilen ben gittim. Salona bir girdim. 1500 tane genç kız ve kadın. Bakın o günkü dramı ve acıyı hiçbir zaman anlatamam. Tüylerim diken diken oluyor. 3 gün ağladım sürekli. Çünkü hiçbir şey delikanlımız kalmamış. Hepsini katletmişler, soykırıma uğratmışlar. Ondan sonra da işte kolu bacağı kırık, sakat, neyse öksüz insanlar. Şimdi eğer bizim güçlü bir medya, Balkan medyası ayağımız olsa orada, evet işte büyük gazetelerin, Hürriyet'in, Milliyet'in, Sabah'ın, işte neyse hangi gazetelerse temsilcileri olsa öyle bir soykırım, öyle bir acı kolay kolay yaşanabilir miydi? Dünyaya bunu çok kolay duyurabilirdik. Ama bizde hep kolaycılık. Yani işte bir şey oluyor, soykırım oluyor. Ya keşke olmasaydı. İşte bir şey oluyor. Halbuki çağdaş olmanın temel kurallarından bir tanesi de bu konuda öncesinde bazı şeyleri yaratmak, almak, bazı önlemleri almak ve yapmak. Bu anlamda güçlü bir kurum. Ben takip ediyorum. İşte İletişim Başkanlığı iyi şeyler yapıyor ama genel kararlarını ve genel kurallarını bunun için yapmalı. Bir, yani Balkan medyası bizim için tamam Paris'te, şurada burada da olsun. Ama bizim evladı Fatihan diye hepimiz onur duyuyoruz değil mi? İşte biz hakikaten Türkiye'de bir güç olarak hepimiz bunu bir gurur şeyi olarak içimizde yaşatıyoruz ama o zaman bunu da dünyaya göstermeliyiz. Türkiye'nin büyüklüğüne bu yakışır. Bir, bunu ben bu panelin, bu toplantının mesajı olarak Rıfat Başkanımdan, Sayın Milletvekilinden rica ediyorum. Bu konudaki haykırışımızı, çünkü gazeteci arkadaşlar ben toplantıya gelmeden önce beni telefon ve mail yağmuruna tuttu. Bunu özellikle iki, Anadolu'da, İzmir'de Anadolu, işte Bursa'da Anadolu. Yani sadece İstanbul medyası, İstanbul dükalı olarak bakmamak lazım. Anadolu medyasını da mutlaka gerekirse asgari ücret 8 kişi çalıştırmaz o zaman 8'inin asgari ücretinin şeyini de yükünü de devlet karşı. Koca Türkiye Cumhuriyeti'nden söz ediyoruz. Samsun'da gazete yaşasın, Çorum'da yaşasın. Ben eskiden Türkiye'nin neresine gidersem gideyim ilk Gazeteciler Cemiyeti'ni ve oradaki yerel gazeteleri ziyaret ederdim. Şimdi Türkiye'de yerel gazete kalmadı. Tamam, dijitale döndü, o da iyi. Ama dijitale döndükçe gazeteci kullanmaz oldu, gazeteci yetiştirmez oldu. Ya da üniversitelerimizden ben orada işsizler ordusu denirken bir sitem ya da bir eleştiri değil, eleştiri de olacak. Yani buna da hazırlıklı olalım. Ama İşsizler ordusu dediğimiz şu, yani gazetelerde, hangi gazetede hangi gazeteci çalışıyor? Hangi şeyden yetişen bir gazeteci var artık? Bana söyleyin, ben mi bilmiyorum ya da ben mi göremiyorum? Ama eskiden bir baktığınızda yetişen gazeteciler işte genel yayın yönetmenliğine, şimdi küçücük bir dijital gazetede işte 3 ay bir görev alıyorsunuz. Ondan sonra onun akıbetinin ne olacağı belli değil. Hedef bu değil. Anadolu'daki gerçekten ve o güçlü gazeteciliği dünyaya da örnek olmuştur. Bütün Türkiye'deki olaylar o gazeteler kanalıyla yayınlanmıştır. Onun için bu Balkan Forumu'nun bence önemli mesajlarından bir tanesi de bu Anadolu gazeteciliğinin mutlaka tekrar güçlendirilmesi olmalıdır.